Bir iki film almak için dışarı kadar çıktı.
Neyse, o zaman gelir gelmez beni aramasını söyle.
Bir terslik mi var?
Kullanmasını eder.
Ben hoşlanıyorum.
İşte bu mükemmel yani.
Üzgünüm ama böyle şeyler hep olur, sen de bilirsin. Kaçmaktan
O cümleyi de 6AA alt paragrafına yerleştirirsek Perkins'in iddia edecek hiçbir şeyi kalmaz ve ne yazık ki ikramiyelere de veda ederler.
Peki anlaşmanın diğer kısmı?
Onu da düşündüm ve öyle bir madde ekledim ki istediğimiz olmasa bile onların mali...
Bir iki film almak için dışarı kadar çıktı.
Neyse, o zaman gelir gelmez beni aramasını söyle.
Bir ters...
Bu seni kaybettim demek mi? Yo, yo, bundan da kötüsü sana hiç sahip olamadım demek.
Öyle konuşma lütfen. Lütfen.